Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde son sorumuz olan sekseninci soruyu çözeceğiz. Bu sorumuzda yine cümlede anlam bütünlüğünü bozan, paragrafta anlam bütünlüğünü bozan cümleyi bulma şeklinde. Ben hepinize başarılar diliyorum. Evet, yalnız soru çözümüne geçmeden önce şayet kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmanız kanalımızın gelişmesine katkı sağlayacaktır. Bu noktada e, kanalımızı geliştirmemizi biz ve sizin katkılarınızla da kanalın gelişmesini önemsiyoruz. Evet, sorumuza geçiyoruz. Birinci cümlemiz hünake var. Ne var? Bu bir şibih cümle arkadaşlar, öne geçmiş haberdir biliyorsunuz. Bunu biz zaten var şeklinde okuyoruz. Ne var? İcma'un insaniyun tarihiyun. Tarihi, insani bir icma var. Bu insani, insanların efendim e, hem fikir oldukları bir icma şeklinde de diyebiliriz. Tabi burada icma kelimesini anlaşma, oy birliğinde ol, bu olma, konsensus şeklinde anlayabiliriz arkadaşlar. Ne üzerine bir icma, bir anlaşma var? Ennet terbiyetel ceyyidete, iyi eğitim, evet, hiye miftahu külli nahlatin ve tenmiyetin. İyi eğitim nedir? Bir miftahu anahtardır. Neyin anahtarı? Külle nahlati, külli nahlatin, e, ayağa kalkmanın, efendim e, yükselmenin ve tenmiye ve de ilerlemenin. İlerle ve ilerleme ve yükselmenin, biz bunu şöyle diyelim, tüm ilerleme ve yükselmenin anahtarıdır iyi bir eğitim. Dolayısıyla şöyle toparlayabiliriz. İyi bir eğitimin tüm gelişme ve ilerlemenin, tüm yükselme ve ilerlemenin anahtarı olduğuna dair tarihi, insani bir icma vardır, bir anlaşma vardır diyoruz. Evet, devam ediyoruz. Bakın iyi bir eğitimden bahsetti. Aslında hedef burada kavramımız iyi bir eğitim. Ve fil asril hadis, modern dönemde, modern çağda zade arttı. Ne arttı? El iktina'u, inanç. Neye olan inanç? Bi enne mesiral müçtemaatil haliyeti, mevcut toplumların kaderi. Şimdi burada ennenin ismi geldi. Bir enneye haber bulalım. Cümle tamamlansın arkadaşlar. Yete vekkafu ala, bağlıdır, dayanır diyeceğiz arkadaşlar buraya. Neye bağlıdır? Ala tarikati terbiyetiha, eğitim yöntemlerine bağlıdır. Niçin bağlıdır? Li neş'etiha, o toplumların gelişmesi için.
Toplumların gelişmesi için e, toplumun eğitim yöntemine bağlı olduğuna dair bir inanç var. Ne bağlıdır? Mevcut toplumların kaderinin toplumların gelişmesi için eğitim yöntemine bağlı olduğuna dair e, inanç ne yaptı? Arttı diyoruz arkadaşlar. E burada iktina, e, kani olmak, efendim ikna olmak falan anlamına geliyor ama biz burada inanç diyelim. Buna dair inanç şeklinde arttı diyoruz. Evet, bakın burada e, terbiye cedide ve e, yeni bir eğitim, hatta iyi bir eğitim diyoruz ve eğitim yöntemlerinin e, efendim nesidir? Eğitim yöneti, yönti, eğitim usulüne e, bağlı olmak toplumların kaderini belirleme hususunda önemlidir gibi burayı bir yorumlayabiliriz toplumların gelişmesi açısından. Bakın yine eğitimle alakalıdır. Eğitime vurgu var arkadaşlar. Geçiyoruz üçüncü cümleye. İzâ kânet kesîrun minel müctemaati leti rahanet alet terbiye. Şimdi burada çok uzun uzun olacak. Biz direkt başlayalım. İzâ kânet. Şimdi burada arkadaşlar izâ kâneti eğer şöyle olursa böyle olursa şeklinde bir anlam verirsek biz burada biraz zorlanabiliriz. Ancak buna e rağmen şeklinde bir anlam verebilmekteyiz. Birçok toplum, şimdi buna e rağmen diyeceğiz, cümleyi toparlayalım, o şekilde anlam verelim. Birçok toplum, nasıl toplum? Elleti öyle toplum ki rahane iddia etti. Rahane ala bir şey iddia etti. Bir şey de iddialı oldu diyelim. Neyi iddia ettiler? E, terbiyeti, eğitim ve vesailin tenşiyeti ve de gelişme araçları diyoruz arkadaşlar. İlerleme araçları da diyebiliriz. Gelişme araçları nı iddia etti. İddia eden toplum nasıl iddia etti? Bir tahdidiha, onları belirlemekle ve tatbiri esali biha, bir de onların efendim yöntemlerini geliştirmekle. Başka ve tashihi mesaratiha ve de süreçlerini ya da yollarını düzeltmekle diyelim. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Yollarını düzeltmekle, usluplarını geliştirmekle, da metotlarını geliştirmekle ve de gelişme ve gelişme araçlarını belirlemekle, e, belirleyerek eğitim ve gelişme araçlarına, araçlarını, e, araçları hususunda iddialı olan toplumların çoğu arkadaşlar, öyle söyleyebiliriz.
Evet. Ne yaptı? Kateflahat e, başarılı oldu. Nerede? Fi cenyi efdali thimar. Cenyi devşirmek, toplamak anlamında arkadaşlar. Meyvelerin en iyisini toplamada başarılı oldu. Yani en iyi ürünü elde etmede başarılı olmasına rağmen ya da başarılı olurken de diyebiliyoruz arkadaşlar buraya. Bakın buraya anlamını verdik. Böyle böyle iddia eden toplumlar efendim başarılı olurken şurada bir şey var. Lihaza bundan dolayı necidu biz buluruz. Ne buluruz? Ekstra drabati drabati tevafuki el içtimaiye. Evet. Daha fazla böyle sorun buluruz. Ne sorunu arkadaşlar ya da neyin sorunu? Et tevafukil içtimai, toplumsal uyum sorunu buluruz. Başka ve müşkilat-ı tekeyyüfi dirasiyi, bir de akademik alışma diyebiliriz. Sorunları, problemleri buluruz şeklinde anlıyoruz. Bundan da nerede buluruz? Fi tufuleti efendim çocuklukta ve murahakati ergenlikte ve rüşti ve de yetişkinlikte. Yetişkinlikte, ergenlikte, çocukluk döneminde efendim okul, buna şey diyebiliriz. Okul alışması ya da akademik uyum problemleri, toplumsal anlaşma sorunları, toplumsal uyum sorunları bulabiliriz bundan dolayı. Şimdi arkadaşlar eğitim yöntemleri iyi bir eğitimle ergenliğin, efendim rüştün, yetişkinliğin ve çocukluğun ne alakası var diyoruz. Bakın dört kendini o kadar net hissettirdi ki. Şimdi yalnız şuradaki izakanet cümlesini biraz bağlamamız lazım. Boşta kaldı. Böyle bize bir şart edatıymış gibi havası katıyor. Ama modern Arapçada bu izakane, izakanetin e rağmen, şöyle şöyle iken gibi kullanımlarının olduğunu görmekteyiz biz. Hatta İngilizce bilenleriniz varsa arkadaşlar bunların İngilizce karşılıklarına baktığınızda yine although gibi, while gibi, when gibi e, kelimelerle işte bağlaçlarla bunun çevrildiğini de biz görmekteyiz. Evet, fe inne bakın ba'dal müştemaat, ba'dal müştemaati bazı toplumlar mazalet hala tuani sıkıntı yaşamakta. Min in'ikasatin selbiyetin olumsuz böyle yansımalardan, olumsuz etkilerden dolayı sıkıntı yaşamak, yaşamakta. Nereye yansımalar? Alen naşieti gençlik üzerine. Gençlik üzerine olumsuz yansımalardan, olumsuz etkilerden sıkıntı yaşamakta. Nereden kaynaklanıyor bunlar? Min cerrai tekalidi terbeviyet, tekalide okuyacağız gayrimunsarif. Terbeviyetin e, baliyetin eski eğitim geleneklerinden kaynaklanan diyoruz. E, ya da eski eğitim ya da modası geçmiş e, eğitim gelenekleri sebebiyle başka ve mümarasatin hatiyetin bir de yanlış uygulamalar ya da hatalı uygulamalar diyelim arkadaşlar. Hatalı uygulamalar ve modası geçmiş eğitim gelenekleri e, sebebiyle gençlik üzerine arkadaşlar olumsuz yansımalardan bazı toplumlarda sıkıntı, hala sıkıntı yaşamakta diyor. Bakınız, dolayısıyla şurada üç ile beşin arasını şu şekilde birleştirebiliyoruz. İşte eğitim ve eğitim araçları üzerinde iddialı olan birçok toplum eğitim araçlarını belirleyerek, üsluplarını geliştirerek, yollarını, süreçlerini böyle düzelterek eğitim araçları ve eğitim üzerinde iddialı olan birçok toplum meyvelerin en güzelini devşirmede başarılı olurken fe inne ba'dal müçtemaat, bazı toplumlar da hala olumsuz etkilerden sıkıntı yaşamakta. Ne üzerine? Gençlik üzerine olumsuz etkilerden sıkıntı yaşamakta şeklinde cümleyi birleştiriyoruz. Bu da neden kaynaklanıyormuş? Geleneksel eğitim alışkı, eski eğitim geleneğinden bir de yanlış uygulamalardan kaynaklanıyormuş. Dolayısıyla biz izâkânet ve beşin izâkânet ile başlayan cümleyle beşinci cümlenin bir ilişkisini kurabildik. Bazı toplumlar e, süreçleri iyi yönetmişler, eğitim araçlarını yeniden dizayn etmişler efendim ve başarılı olmuşlar, ancak bazıları hala sıkıntı yaşamakta şeklinde anlıyoruz ve geliyoruz diyoruz ki dördün ne alakası var? Yani toplumsal ergenlik döneminde, rüşt döneminde ne alakası var problemlerin? Ki mesela belki tufule çocukluk demek bildiğiniz oyun oynayan çocuk anlamı, çocukluk dönemini ifade eder. Murahaka ergenlik demek, tamam ergenlikle eğitimi biraz ilişkilendirebiliriz. Rüşt, yani rüştün ucu açıktır arkadaşlar. Rüşt yetişkinlik demek. Yetişkinlik ve eğitim, iyi bir eğitimi nasıl bağlam olarak tabii konuşuyorum arkadaşlar. Nasıl ilişkilendireceğiz? Dolayısıyla cevabımızın dört numaralı soru olduğu, böylece D şıkkının doğru cevap olduğu ortaya çıktı. Burada şunu söyleyelim. Şu naşiye kelimesi burada önemli bir kelime. Gençler, gençlik anlamına gelir.
Burada da izâkâneye e rağmen anlamını vermemiz lazım. Şöyle şöyle olduğunda şeklinde bir e, şeyle tercümeyle girersek arkadaşlar zannederim e, burada izah şart edatı gibi düşünürsek cevabını bulamayacağız demektir. Evet, şimdi şuradan cevap sorumuzu çözdük. Burada e, neye bakalım? Kelimelerimize bakalım. Burada icma var. İcma ala ile kullanılıyor. Ecma, yücmi, icma bir şey üzerinde hemfikir olmak, konsensus sağlamak, anlaşmak anlamına geliyor. Diyelim terbiye, eğitim demek, ceyyide iyi bir eğitim, miftah, anahtar. Burada güzel kelimelerimiz var. Nehzatun, Rönesans demek, ayağa kalkma demek, ilerleme gibi anlamlarına gelir. Tenmiye de ilerleme, gelişme demek arkadaşlar. Modern dönem demek, iktina bir şeyden razı olmak, bir şeyden memnun olmak, bir şeye inanmak gibi anlamlarına gelir. Tabi bağlam olarak konuşuyoruz. Masir, efendim, e, kader dedik biz buraya, varılacak yer anlamındadır. E, burada güzel bir kelime var. Tevakkafa ala, bir şeye dair olmak, bir şeyle ilgili olmak, bir şeye bağlı olmak anlamındadır arkadaşlar. Bu çok güzel bir kelimedir. Bunu söylemiş olalım. Tarikatün yol, usul, metot demek. Neş'etiha, neş'etün neşe eden mastardır. Yetişme, gelişme anlamına gelir yine. Burada çok dikkat çekmek istediğim bir kullanım da izâkâne ya da izâkânettir. Bunu eramen şeklinde lütfen öğreniniz. Çok da karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Rahane, ala bir şey üzerinde iddialı oldu, bir şeyde iddialı oldu anlamına gelmektedir arkadaşlar. Vesail araç demek, araçlar demek. Tahdit belirlemek, sınırlamak, tanımlamak anlamına gelir. Sözlükten de bakılabilir. Tatbir, tenmiye ile aynı anlama gelir. İlerleme, gelişme. Üslup, yol, yöntem, metotlar anlamındadır. E, mesar, mesarat, süreç, gidiş, gidişat, yol, yörünge gibi anlamlarına gelir. Eflaha, başardı, başarılı oldu diyoruz arkadaşlar. Burada cena, e, yecini, cenyun arkadaşlar devşirmek, toplamak anlamındadır. Cena yine yecni cinayet şeklinde de görebilmekteyiz. O zaman da cinayet işlemek anlamındadır. Semerun, simarun meyve, meyvelerdir. Burada vecede ızdırap, kargaşık, problem, sorun olarak bunu e, düşünebiliyoruz zaten. Tevakuf, içtimaiye, sosyal uyum, anlaşma gibi diyelim arkadaşlar. Müşkilat, tekeyyüf. Burada güzel bir kelime. Tekeyyefe bir şeye alışmak, tekeyyüf alışma, uyum sağlamadır. Dirasi, dirasiyün eğitim, öğretimle alakalı. Bunu akademik de dendiğini ifade edelim. Bunları biliyoruz. Tufule, rüşt, murahaka. Başka ne diyebiliriz? Ana, yuani bir şeyden sıkıntı çekmek, bir şeye maruz kalmak, bir şeyin acısını yaşamak diyelim.
İn'ikasat, in'ikasun, in'ikasat. Bu da yansımalar, etkiler anlamındadır. Selbiye, olumsuz etkiler diyelim. Alen naşiye, gençlik, gençler üzerine dedik. Hatta bunun yeni nesil anlamında sözlüklerden görmekteyiz. Burada arkadaşlar naşiyetün nevaşi şeklinde cemisinde görüyoruz. Min cerra, bu güzel bir kullanım. Cerrae şeklinde de görebiliyoruz. Min cerrai de görebiliyoruz. Den dolayı, e, ın yüzünden, nokta nokta sebebiyle gibi anlamlara geliyor. Onu söyleyelim. Taklit, takalit efendim gelenekler e, diyoruz. Eğitim, baliye, eski, bali, e, el bali ya da balin el baliyetün eski, yıpranmış, modası geçmiş, çürümüş gibi anlamlara geliyor. Mumarasetün hatietün, mumarasatun hatietün yanlış uygulamalar şeklinde bunu da çevirebiliyoruz arkadaşlar. Evet, kelimelerin ayrıntılarını merak ediyorsanız da bir sözlükten bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, son sorumuzu da çözmüş olduk. Böylece e, bu süreci tamamlıyoruz. Umarım e, başka bir süreçte görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, Arapça ile kalın. Bir kez daha hatırlatalım. Şayet kanalımıza abone değilseniz abone olmanız kanalımız açısından son derece önem arz etmektedir. Kanala abone olmayı tercih edebilirsiniz. Ben hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Sınava girecekseniz, şayet girmek isteyenler varsa sınavda da hepinize başarı diliyorum. İnşallah istediğiniz puanları alırsınız. Sağlıcakla kalın, Arapça ile kalmaya devam edin.